Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı 69. bölüm kamera arkası. Ferit Suna sahnesi seçiliyor arkadaşlar. İşte arabayla çıkıyorlar yalıdan arkadaşlar. Kameralara böyle yansıdı araba sahnesi. işte Ferit Korhan'ın ve Ramazan Demir görüyorsunuz. Yanındaki biril pozam arkadaşlar. Dizi ile alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı Beş yorum arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı sorularınızı okuyup bir yanıt diyeceğim arkadaşlar yorumlarınızı sorularınızı seve seve okuyup yanıtlıyorum tabi de neler düşünüyorsanız yazabilirsiniz elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ödül törenini kimleri izlemediyse kanalıma girip röportajı Afra Sarazoğlu'nun ödül töreninde açıklamalarını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.